Biz bir proje başlattık. Afrika'da her cuma günü bin yetimimize yemek ikramında bulunma ve nasip olduğu destekçilerimizin ve bağışçılarımızın, gönüllerimizin sayesinde bu hafta dördüncüsünü tamamladık. Arkadaşlarımızın şöyle güzel tepkileri oldu. Acaba bir sınır mı koysak? Yani en az üç, beş ya da en az on destek olunabilsin gibi. Ama en sonunda bunun olmamasına karar verdik. Çünkü şunu gördük. Bizim bu projemize bizden yardım alan, bizim zekat verdiğimiz kişilerin bile bir, iki gibi desteklerle katıldığını gördük. Bir yemek bedeli yetmiş lira. Kişi bir yemek de olsa, iki yemek de olsa katılıyor ki buna katılan bazıları bizim buradan yardım alan ve bizim buradan zekat alan kişiler. Dolayısıyla biz dedik ki onlar da verebilmenin tadına varsın diye, rakam cüzi ama o tada varabiliyorlar, o tada varsınlar diye biz bunu iptal etmeyelim. Bir veren bir versin.